Buraya bayıldım ya. Bakın bu liken. Likenler çok yavaş büyüyor. <clears throat> Yosun ve sedum. Dam koruğu aynı yerde. Efsane ya. Vallahi efsane. Bakın çıkmaya çalışıyor buradan dam korukları. Yosunun güzelliğine bakın. Oo, burada likenlerimiz. Burada hemen yanında dam korukları. Şurada daha net belli. Bakın. Sağ tarafımda liken, ortada yosun ve daha ortada arka planda dam korukları. Müthiş. Bayıldım yemin ediyorum. Ee, liken konusuna bir ara değiniriz. Muhteşem canlılar. Gerçekten muhteşem canlılar ve çok yavaş büyüyen canlılar. Dünya onlar üzerinde epey araştırma yapıyor şu an.